Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bigpaintball oynayacağız. Hasan zaten video videosunu çekmişti. Ben de ondan sonra videosunu çekeyim dedim. Ama neyse, biz Hasan'la kankayız. Arkadaşlar bizim yeni mahvetti. Öyle ben bir famas çekeceğim arkadaşlar. Benim de famasım vardı. Arkadaşlar mesela onlar bizim buradan vuramıyor ama biz onları buradan vurabiliyoruz. En iyi yanı. Ama arkadaşlar buranın en kötü yanı arkadaşlar mesela öldüm. Arkadaşlar çok komikti ama neyse. <laughs> Şimdi arkadaşlar burada isterseniz Space Savaş olarak da seçebilirsiniz. Ben mesela burada çılgınlık yaptım ama öldüm. Çılgın yapınca arkadaşlar insan genelde ölüyor. Arkadaşlar mesela buradan buna saldırıyorlar, arkadan geliyorlar. Arkadaşlar şimdi ben onları arkadan öldüreceğim, onlar ölecek. Hadi bakalım. Çık çık. Ya arkadaşlar bana çok kötü fake atıyorlar. Bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bak buradan sentry koymuşlar. Sentry buradan bizi ateş ediyor ve Yahi adlı biri saldırıyor. Yahi. Ben bir arkadaşlar sniper'la oynayacağım. Yani oraya çıkabilirsem ben sniper'la oynayacağım. Tepe. İşte ben tepeye sniper'la çıkabilirsin. Arkadaşlar oyun çok zor. Yani ne yapalım biz de. Arkadaşlar geçelim. Arkadaşlar ben Kill'ı buradan avlanmaya çalışacağım. Bizim tepeden saldırıyorlar. Oba işte budur. Arkadaşlar bizim kazanmamız gerekiyor. Kazanmazsak çok ayıp olacak. Ben onun üzerine de basmaya çalışacağım aynı zamanda.
Arkadaşlar ölüyorum. Çok mutsuzum öldüğüm için. Şimdi ben bir yine P dokuz, P doksanı seçeyim. Arkadaşlar bu maçımız biraz şanssız gitti. Hadi bakalım, bu maç biraz şanssız geçti arkadaşlar. Ben ölebilirim. İnanılmaz şanssız geçti. Hmm. Arkadaşlar bir adam orada durmuş. Sentry diziyor. Bizi alt ediyor. Hem, hem o da kill kazanıyor. Adam iyi taktik yapmış ama sonunda ölüyor adam. Üzücü değil yani. Çok mutlucu. Arkadaşlar Asteroid birisi beni çok gıcık etti. Ben bir sniper mı alsam ne alsam hadi. Arkadaşlar ben bin dokuz bir silah alacağım ama ben, ben bin dokuz bir silah alacağım. Neyse alamadım neyse. Hmm. Hadi bakalım burada adam var. Arkadaşlar drone yüzünden öldüm. Drone, dup drone. Hmm. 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 One, two, three, four. Arkadaşlar bizi her yerden saldırıyorlar. Ben ona biraz gıcık oldum. Her yerden. Bir de bu oyun amacı ben bu oyun amacı arkadaşlar böyle kazanmak ve adamları yenmek. Arkadaşlar ben ne zaman vursam ya dışarıya sentry kurmuşlar. Sentry'ler beni alt ediyor. Yapma. Öyle. Arkadaşlar Astor adlı yeri beni hep gıcık ediyor. Ben bir arkadaşlar ben bir default default seçeceğim. Bari bir default default oynayayım. Arkadaşlar bu video biraz şanssız gitti, özür dilerim. Ay. Arkadaşlar bu oyunda beni biraz gıcık eden bir şey var. O da hep ölmek. Hmm. Öyle bir şey diyorum. Eğer hacker pack almak istiyorsanız arkadaşlar, e, hacker pack arkadaşlar bin doksan bin doksan bin doksan bin doksan dokuz Robux. Bir arkadaşlar bunun kaldırmasında da otuz dört gün var. İsterseniz alın. Benim o kadar Robux'um yok, o yüzden alamayacağım. Üzgünüm. Ben bu oyunu para harcayıp fa-, FAMAS almıştım bir kez, Robux yani. Bir sniper almıştım. Minigun'da yakında arkadaşlar yorumları yazın. Minigun mı almaya çalışayım yoksa Slender Pistol mü?
Kapağı kapattı.
Yorumları yazın. Mesela ben minigun, minigun'ı <laughs> minigun mı yoksa Slender, Slender Pistol mü arkadaşlar? Ya da yoksa şu Tungan'a mı biriktireyim arkadaşlar, ya da sin-, Sniper mı?
O derinliğe iniyorsa hayatını riske ediyorsun.
Bunları arkadaşlar siz söyleyin hangisi?
Gönderme şeyi
Siz karar veriyorsunuz. Hep siz, hep siz. Siz çok şanslısınız. Arkadaşlar galiba buradakiler öldü.
Bu işi bu yüzden bırakmıştım Matt.
Ölmüşler. <gasps> Arkadaşlar galiba kazanabileceğiz. Kaz-, kazanabileceğiz. Ama ölerek. Ama ölerek. Oyun biraz beni kasıyor arkadaşlar. O yüzden üzgünüm. <clears throat>
Nasıl?
Arkadaşlar biz bir yeri ele geçirmişiz. O yüzden çok mutluyum ama. Buradan böyle ateş ediyoruz. Ateş ediyoruz. Oradan ben, ben, ben <clears throat> ben bir kez çok çoğuldur böyle yapa yapa kill alıyordum. Arkadaşlar. Şuraya bir sentry kurmuşlar. Çok kötü yapmışlar ama neyse yine biz düzelttik abi.
Sen Lloyd.
Arkadaşlar bakın şimdi ben havadan saldırayım onları bir. Arkadaşlar Yahi diye birisi beni taramalı tüfekle öldürdü. Ben bir hemen bir FAMAS seçeyim. <coughs> Ve bir de oyunda taramalı tüfek mi almaya çalışayım yoksa yoksa arkadaşlar e, neydi? E, bir pistol vardı arkadaşlar, onu mu almaya çalışayım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi biz başlayalım şimdi maç. Maçta biz şu an arkadaşlar biz maçı kaybedeceğiz kesinlikle. Zaten bizim en pro kişimiz tam otuz dört kilo almış. Onların en pro kişisi kırk beş. Ve en pro kişisi arkadaşlar çok da pro değil yani size. Galiba bilmiyorum. Ama en pro kişi şuradan mı ölecek galiba.
Kazanan kişi olmak kolay değil.
Ben öldüm. Hmm, arkadaşlar şimdi M dört oynayayım ya.
Ben de öyle yapacaktım.
Şimdi ben bir M dört ile oynayayım. Arkadaşlar bu silahın en iyi yanı taramalı olması. Arkadaşlar bir de bu oyun silahla böyle çok çabuk ateş etmek isterseniz elinizi basılı tutun ve de e, ekranınızı böyle tam ekran ayarlarsanız çok kolay hareket edebilirsiniz ve bu hareket etmek sizi daha kolaylaştırıyor. Yani bu bir taktik. Arkadaşlar bir de adam, bir de ben e, yani ben bugün bir çekiliş yapıyorum, tamam mı? Çekil, çekiliş kazanan ben bir sürpriz bir şey veriyorum arkadaşlar. Yorumlara arkadaşlar e, oyun Yani çekilişte arkadaşlar ilk yorumlara yorum yazana e, bir şey vereceğim. Oyunda ilk e, oyunda adınızı adınızı yazmayı unutmayın. Ben size arkadaşlık isteği göndereceğim. Adım oyunda T-Rex Murphy. Hasan'ı Keskin Ninja Yıldız. Bunu her her yerde söyleyeyim. Alya'nın da Alya'nın da Alya Unicorn C R. Onlar da arkadaşlık atmayı unutmayın. Hasan Has, Hasan'ın YouTube kanalı var. Hasan'ın YouTube kanalının adı Hasan K T. Benim de normal adım.
Diğer bütün hayvanlardan daha güçlüydü.
Biz böyle YouTube kanalları çekiyoruz.
Kemiklerinden ikiye ayırabilirdi.
Bu hiç görünmemişti.
Mesela arkadaşlar biz bugün böyle birkaç tane, üç tane YouTube kanalı videosu falan çektik. Sizin için çok uğraştık. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşımı yedi.
Sonra biz devam edelim. Orada bir orada bir kadın kız var.
Anlatmam mümkün değil. Biz hayatımızın keşfini yaptık.
Onu öldürme
Toshi işte bunun için çalışıyordu.
öldü. Arkadaşlar beni Yahi Yahi diye biri galiba beni duvardan öldürdü. Yani hile mi bilmiyorum onu.
Evet, aslında bu benim pek işime gelmiyor. Şimdi mana bir nedir?
Bu istasyon.
Evet. Ve ne yapıyor?
Arkadaşlar oyunu bir de ikili öldürdükçe böyle özel güçler var.
Su altı.
Ben şu an nerede olduklarını bilebiliyorum. Mesela takım arkadaşım nerede, düşmanların nerede olduğunu görebiliyorum.
Kesinlikle. Hiçbir şey. yirmi milyon dolarlık keşif gitti.
Öyle özel güçler de var.
otuz milyon dolarlık denizaltı gitti. Şu anda insanlık tarihinin en pahalı sualtı deniz biyolojisi kampındasın.
Hı. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeyim. Ses gelirse özür dilerim.
Ve şu anda gerçekten olağanüstü bir şey bulmuşken yavaşladan ilerliyor.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Eğer Hasan'la video istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bir astronot bir
Biz Hasan'la da video çekeriz isterseniz. Mesela biz bir Brookhaven hikaye videosu yapmıştık.
ya işe atılırsınız ya da oraya ilk başkası iner.
O o böyle biraz kısa olmuştu. Onu daha uzun istiyorsanız like atmayı abone olmayı unutmayın.
Diğer insanlar ondan bir parça isteyecek. İstesek de istemesek de.
Sen isteyecek gibisin.
Anlamadım.
Dedik.
Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim.
Sen isteyecek gibisin.
Bizim e, arkadaşlar Hasan'la ve Ali'yle video istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Affedersiniz, bu Tamam.
Hiç doğa ananın işini bildiğini düşündün mü? Termopilin orada olmasının bir sebebi olabileceğini. Bakın, keşif mi istiyorsunuz? Durmayın. Keşfedin. Ama insanları oraya gönderirseniz kıçınızı kurtarmam için beni aramayın. Siz aşağıda olanları hala anlamadınız mı? Mac insanlarla kavga etmiyor. Onları katlediyor.
Arkadaşlar ben sniper'la üstünü öldürmeye çalışıyorum. Yani daha kolay olur bence.
Arkadaşlar elimizde sniper'lı arkadaşlar. Eğer, eğer arkadaşlar sniper'ınız varsa gidiyorsunuz arkadaşlar. Buna üst kattan onları vurabiliyorsunuz. Arkadaşlar ben de yakında Robux çekilişi yapabilirim.
Burada keşfettiğimiz düşündüğümüzden bile daha büyük bir altın var.
Arkadaşlar ben yakında bir Robux çekilişi yapacağım. Şu an başka çekilişler yapıyorum.
Bakın, megalodon gibi yaratıklarla karşılaşmak için tamamen hazırlıksızız.
Anlıyorum ama hazırlanabiliriz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada bir alanlar var.
Sonra Ama demiyorum ki.
Ben bunları arkadaşlar sniper'la buradan vurabiliyorum. Mesela burada bir bozuk bir adam var ama neyse. Ya bu arada benim gerçi oyundaki kıyafetimi göremiyorsunuz da. Çünkü ben size bir oyundaki adamı falan göstereyim. Hasan'ın da adını. İsterseniz bu e, video bittikten sonra tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar on dokuz on sekiz ben bir yere ışınlanım. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Arkadaşlar ben şimdi size bir Hasan'ın adını ve Alya'nın adını göstereceğim. Neyse arkadaşlar videomuz burada bitti. Burada oyundaki kişiler arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Bye bye.